Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Ev alacaklar dikkat! İlk kez başvuranlara devlet geri ödemesiz 82.000 TL veriyor değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Ev alacak vatandaşlarımızın dikkatini çekiyorum. İlk kez başvuranlara devlet geri ödemesiz 82.000 TL veriyor değerli izleyicilerimiz. Devlet ev alacak vatandaşlara destek olmak amacıyla hibe desteği programı ile 82.000 TL'ye kadar geri ödemesiz destek veriyor değerli izleyicilerimiz. Hem evleneceklere hem de ilk defa ev alacaklara verilen bu destekten kimler yararlanabilir acaba? Başvuru şartları nelerdir? Merak edilen tüm detayları videomuzda bulabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Hibe desteği programı ile bu yıl içinde evlenecek ve ilk defa ev alacaklara 82.000 TL'ye kadar destek ödemesi veriyor devlet değerli izleyicilerimiz. Devletin belirlediği bankalarda hesap açan vatandaşlar belirli bir süre birikim yaptıktan sonra devletten destek ödemesi alabilecekler. Alınacak olan destek ise hesabın süresine göre değişkenlik gösterebiliyor. Peki 82.000 TL destek ödemesi nasıl alınacak? Devletin vereceği 82.000 TL hibe desteğinin nasıl yararlanılacağı pek çok kişi tarafından merak ediliyor. Belirlenen bankalarda konut hesabı açan vatandaşlar birikim yaparak devletten geri ödemesiz hibe alabilecekler. 36 ila 47 ay destek ödemesi için devlet katkı desteği %15 olurken azami katkı tutarı 24.741 TL olacak. 48 ila 59 ay destek ödemesi için devlet katkı desteği %18 olurken azami katkı tutarı 26.645 TL olacak. 60 ay ve üzeri devlet destek ödemesi için devlet katkı desteği %25 olurken azami katkı tutarı 28.548 TL olacak. Evlenecek çiftler bu hesabı ortak olarak açarlarsa 57.000 TL'ye kadar destek alabilecek. Geri ödemesiz konut desteği nasıl alınır? Nasıl alınacak? Kampanyaya katılacak olan vatandaşların belirlenen bankalarda konut hesabı açması ve aylık olarak düzenli para yatırması gerekecek. En az 36 aylık hesabı olan vatandaşlar geri ödemesiz para desteği alabilecek. Paranın içeride beklediği aylara göre de oran arttırılacak. Bu şekilde vatandaşların ev sahibi olması daha da kolay olacak. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.